Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz videomuza. Bugün Citroen'in C dördü ile birlikteyiz. Şimdi şöyle takvimleri biraz geriye saralım. Dans eden otomobil dediğimizde aklınıza direkt C dört gelmedi mi? Hatırlıyor musunuz dans eden otomobili? Evet, hatırlıyorsunuz. İşte o dans eden otomobille hayatımıza girdi C dört ve evrile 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 şu an üçüncü nesile karşımıza geliyor arkadaşlar. Tasarım konusu acayip farklılaşmış. Onların detaylarına birazdan değineceğim. Ama Citroen'in mesela çok fazla böyle farklı segmentlerde otomobilleri var. Ama ağırlıklı olarak baktığınız zaman ya crossover ya S U V, yerden yüksek B sınıfı otomobiller gibi böyle çalışmalar yaptı. Yani Aircross uzantısı adı altında birçok böyle farklı model yarattı. C dört ise markanın C hatchback segmentindeki otomobili. Şimdi abi bunun neresi C hatchback diyebilirsiniz. Haklısınız, katılıyorum. Tasarıma baktığınız zaman biraz böyle S U V, biraz böyle kupe, biraz böyle station wagon, böyle karışık karma bir yapı karşımıza çıkıyor. Eski C dörtleri bilirsiniz. Eski C dördün tasarımı daha çok böyle C hatchback modele benziyordu. Ama burada tabii ki daha farklı bir tasarım söz konusu. Şimdi tasarıma gelelim. Ben bu tasarıma geçmeden önce sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Sizce yeni C dört nasıl olmuş? Lütfen alt tarafa yorumlarınızı bırakırsam sevinirim arkadaşlar. Şimdi ön tasarıma bakıyorum. C-Experience konsept modelinden direkt ilham alınan bir ön tasarım var. Bakın burada böyle kocaman V şeklinde bir gündüz aydınlatmaları var. Yani ana far grubunun içinde de var. Buradaki L E D gündüz aydınlatmaları da var. Bunlar böyle krom çıtalarla birleştirilmiş, böyle adeta bir bütünlük ortaya konmuş ve tampon grubu şişirilmiş ve önden baktığınız zaman biraz da yükseltilmesiyle birlikte daha böyle sportif otomobilin yanı sıra S U V modelleri de andırıyor otomobil. Hemen şöyle yan tarafa geçeyim. L E D farlar alabiliyorsunuz. Böyle güzel detaylar var ve burada çamurluk dodikleri var. Çamurluk dodiklerine baktığınız zaman bu otomobilin crossover havası biraz daha desteklenmiş ve jantlar tabii ki çok güzel. Çelik jantlar var. Üzerinde plastik ayrıntılar var. Yani otomobilin aslında biraz daha lehine olmuş bir durum. Çünkü ağırlık azaltma sayesinde burada hem daha güzel tasarıma sahip bir jantlar elde edebiliyorsunuz, hem de daha hafif bir jant ortaya koyabiliyorsunuz. İlerleyen zamanlarda kişiselleştirme ile birlikte bunlar da değişecektir. Hemen daha da aşağılara inmeden önce renginden bahsedeyim. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bakır turuncu ve bununla ilgili birçok farklı renk var ve favorinizi de merak ediyorum. Alt tarafa bırakırsanız onu da sevinirim arkadaşlar. Şöyle yan tarafa doğru geldiğimizde hani Citroen'lerdeki o airbump olayı var ya, işte burada biraz daha böyle sanki oraya atıfta bulunmuş bir yapı görüyoruz. Airbump değil ama hani böyle kapıyı açtığınız zaman bir yere vurursanız çok canınız acımaz. Bu plastik detay çünkü. Yukarıya doğru mesela burada A sütununa kaplanmış bir siyah Tasarım görüyoruz. Tavan camı böyle siyah şekilde tasarlanmış ve yan aynalar da aynı şekilde siyah tasarlanmış ve otomobile bayağı bütünlük katmış. Bir de bakır turuncu aldığınız zaman adeta çok güzel oluyor. O, otomobilin güçlü kimliği de buradaki bu ana kaputla sağlanmış. Buradaki iç bükey detaylarla çok güzel işlenmiş. Peki arka taraf nasıl? Bence arka tarafı çok güzel. Ama arka tarafı nasıl? Gelin şimdi detaylıca bir bakalım. Şimdi arka tasarıma gelmeden önce bu otomobilde dedim ya işte S U V havası var, hatchback havası var ve biraz da kupe havası var. Kupe havasını ne sağlıyor biliyor musunuz? Şöyle arkaya doğru alçalan bir tavan yapısı sağlıyor ve hani bu arka kapının kolu buraya içeriye bir yere konsaydı tamamen diyebilirdik ki bu otomobil kupe havasını çok güzel yansıtıyor. Şimdi arka tarafa geliyorum. Stoplara bakıyorum. İçinde L E D aydınlatmalar var ve gördüğünüz gibi böyle çizgi çizgi ve tabii ki içeride biraz da böyle tasarım oyunları yapılmış. Adeta güzel bir e, yapı ortaya konmuş. Şimdi piyano siyah detaylar var. Gerçekten çok hoşuma gitti. Burası bir cam. Üzerinde bir plastik konumlandırılmış. Burası siyah konumlandırılmış. Böyle bir bütünlük sağlanmış. Ve arkada baktığınız zaman tam bir bütün yapı ortaya çıkıyor ve arka tamponlar da çok güzel dizayn edilmiş ve böyle adeta daha güçlü, daha kaslı görünüyor. Ve tabii ki alt tarafta difüzörümüz de var. Piyano siyah yine difüzör. Biraz çabuk kirlenir. Biraz çok fazla tozlar ama buraya yakışmış gerçekten. Ve tabii ki herhalde sanırım dizel versiyon bizimki. bir iki benzinli yüz elli beş beygirlik versiyon alınca çift çıkışlı gerçek egzozlar karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Böylelikle daha böyle yırtıcı bir yapı ortaya çıkmış oluyor. Geldim burada bagajı açmak istiyorum ve açtım. Ve adeta liftback otomobilleri andıran bir, yani camla açılan bir bagaj kapağını görüyoruz. İlk etapta böyle ilk gördüğüm zaman acaba ucu mu açılıyor falan filan diye böyle biraz e, tereddütte kalmıştım. Yani özellikle yükleme alanı konusunda. Ama burada tamamen böyle camla açılan bir yapı sunuyor Citroen C dört size. Burada üç yüz seksen litrelik bir bagaj hacmi var. Bakıyorum böyle genelde yükleme ağzı oldukça geniş. Herhangi bir böyle sabitleme bir tane burada aparat var. İki tane kanca konumlandırılmış ve şöyle sizin için altına da bakıyorum. Bir tane yarım boy stepne var. Onun dışında başka bir detay yer almıyor. Buradan kolayca çekilip kapanılabiliyor. Ama sanki bir böyle otomatik açılır kapanır bagaj kapağı olsa iyi olur muydu? Bence güzel olurdu. Dış tasarım detayları böyleydi arkadaşlar. Gelin şimdi içeriye bakalım. Dış tasarımda farklılıklar var. İçeride de acayip şeyler olmuş. Gelin bir de onlara bakalım. Ama önce arka diz baş mesafesine bakalım. Arkaya geçtim. Ön koltuğu da kendime göre ayarladım. Diz mesafem iyi.
Baş mesafem de iyi. Yani benden biraz uzun. Eren otursa büyük ihtimalle sığmayabilir arkadaşlar. Şimdi koltuklardan başlamak istiyorum. En üst pakette yüzde on beş daha arttırılmış süngere sahip koltuklarla birlikte geliyor. Zaten normalde bu koltuklar baya baya iyi. Ama tabii ki en üst paketteki o dolguyu biraz daha arttırınca daha da güzel oluyor. Koltuklar böyle kumaşla deri detayları karışımı olmuş. İşte mavi dikişleri var. Üzerinde kumaş detaylar var. Çok güzel olmuş. Özellikle ön koltuklar da aynı şekilde. Ve bakıyorum böyle. Burada bir tane kolçağımız var. Kolçakta iki bardaklığımız var. Burada büyük böyle telefonunuz varsa buraya konumlandırabilirsiniz. İki tane havalandırmamız var. Bir tane U S B, bir tane Type C girişimiz var burada. Arkada oturanlar bayağı düşünülmüş. Tavandaki açık renkli detaylar oldukça güzel olmuş. Yani hem açık renkli detaylar, aşağıda da böyle karışık siyah detaylar otomobilin iç mekanını çok güzel kılmış. Eşya gözü konusunda iki tane yarım pet şişe buraya sığabilir. Güzel bence. Ayrıntılardan bir tanesi arkada malzeme kalitesi biraz sert. Bakayım kapı içlerinde de ufak deri detaylar kullanılmış ama genel anlamda sert malzeme kullanılmış arkadaşlar. Arka taraf böyleydi. Gelin bir de şimdi kokpite bakalım. Kokpitte neler var? Hep birlikte inceleyelim. Şimdi Citroen C dördün ön tarafına geçtim. Bakıyorum şimdi hemen malzeme kalitesiyle başlayayım. Burada sert malzeme var. Oo, burada yumuşak plastik malzemeler var ve çok güzel bir doku yapılmış. Gayet hoş. Burada piyano siyahı detaylar kullanılmış. Ya çabuk kirleniyor işin açıkçası. Ben çok sevmiyorum ama yakışmış mı? Evet, yakışmış. Aşağılarda sert malzemeler var. Oynama var mı? Oynama yok. Yani bakıyorum. Yani birleşim noktalarında bir problem var mı? Yok arkadaşlar. Şimdi hemen önümdeki ekranla başlayayım. Dijital gösterge karşımda ve dijital göstergenin grafikleri güzel ama keşke biraz daha böyle daha farklı şeyler bekliyor insan. Özellikle mesela üç bin sekizi gördükten sonra ya da iki bin sekizin ekranını gördükten sonra bu ekranda biraz daha büyük ve daha böyle grafikleri daha canlı, daha fazla şeyin olduğu bir ekran istiyor. Ama hemen yanında böyle ambiyans aydınlatmaları kullanılmış. Bu da güzel bir ayrıntı. Ortada multimedya ekranı konusunda bayağı büyük bir multimedya ekranı kullanılmış. Burada iki tane tuş var. Araç, e, ayarlarına hemen erişebileceğiniz tuş var. Bir de home tuşu var. Home tuşuna bastığınız zaman işte radyoya, telefona, navigasyona erişebiliyorsunuz. Böyle Apple CarPlay ve Android Auto destekli bir ekrandan bahsediyoruz. Hemen altında, e, havalandırma ızgaralarına yer verilmiş ve hemen altında da klima kumandaları var. Biraz kullanmak zor olabiliyor. Yani işte burada mesela, e, yön ayarı yapmak istediğiniz zaman işte burada otomatik olarak klimayı açmanız gerekiyor. Böyle değişik, yani buradaki kısa yol tuşları biraz sizi elinizi kuvvetlendirmiş ama yine detay ayar, ayar yapmak için burayı açmanız gerekiyor. Hemen altında kablosuz şarj var. Hemen altında da Yine genişçe bir alan kullanılmış ve geniş alanın alt tarafı da böyle yukarıya kaldırılıyor. Alt tarafından gizli bir bölme çıkıyor. İsterseniz bunu çıkarabiliyorsunuz daha geniş bir alan elde edebilmek için. on iki voltluk bir giriş var. İsterseniz yine Type-C ve U S B iki sıfır girişleri burada kullanabiliyorsunuz. Geride hemen bu otomobilde hani adeta çok farklı görebileceğiniz detaylardan bir tanesi vites seçici. Vites seçici burada adeta işte Volkswagen modellerinden hatırladığımız bir vites seçici burada yerini almış. Kolayca şartelde seçiş yapabiliyorsunuz. Manuel modu var. P'ye buradan alıyorsunuz gibi. Hemen yanında sürüş modlarını ayarlayabileceğiniz bir tuş var. Geride kapaklı bir gözümüz var. Bu güzel. Burada da kolçakta da yeteri kadar bir alan size sunulmuş. Kolçakta kullanılan malzeme deri olması güzel. Koltuklar iyi destek oluyor. Özellikle işte omuz desteği dediğimiz durum var ya, işte burada çok güzel sizi sarıyor. Ama hani yanal destekler biraz daha böyle sizi kavrasaydı bence daha da güzel olurdu bu otomobil için. Ve ne oldu biliyor musunuz? P S A gruptaki en sevindirici bence detay ne oldu biliyor musunuz? İşte hani hatırlarsınız eskilerde böyle, e, cruise kontrol tuşu alt taraftaydı. Ama burada artık yeni modellerde büyük ihtimalle C dört bir başlangıç olacak ve diğer modellerde de olacak bu. Nedir abi o? İşte cruise kontrol ve adaptif hız kontrol sisteminin bu kola geçmesi. Burada olması gerçekten bayağı etkileyici olmuş ve direksiyon oldukça güzel ve bu kulakçıklarla birlikte sürüşte özellikle çok güzel size destek oluyor. Eşya gözlerine baktık ve tabii ki kapı içlerinde de çok güzel alanlar var. Yani oraya rahat rahat böyle iki tane yarım pet şişeyi rahat rahat sığdırabilirsiniz. Hatta daha fazlasını da sığdırabilirsiniz. Bir tane cam tavanımız var burada ve açılabiliyor. O da güzel bir ayrıntı. Arkaya kadar olsaydı bence daha güzel olurdu. Şimdi ben eşya gözü konusunda ve Citroen C dörde özel bir şeyi anlatmak istiyorum. Mesela burada bir tane torpido gözümüz var. Torpido gözünün üstünde hemen bir tuş var, böyle basıyorsunuz. Çekmece gibi açılıyor. Buradan şöyle bir aparat çıkıyor. Bu bir aparat arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Abi bu aparat ne işe yarıyor derseniz, bu aparattan önce burada hani böyle tabletinizi, işte ne bileyim, e, bazı özel eşyalarınızı buraya konumlandırabilirsiniz. Güzel bir detay. Tablet tutucu da şu az önce açtığımız yer var ya, tablet tutucu da burada devreye giriyor. Bu tablet tutucu aparatla birlikte buradaki o tablet tutucu alanı açıyorsunuz ve şuraya şöyle sabitliyorsunuz. Bu da oldukça güzel bir ayrıntı. Yani bir tabletle bir şeyler takip etmek istiyorsanız veya anlık bir konferanstaysanız bu güzel bir ayrıntı olmuş. Ama bu aparatı satın almanız gerekiyor ve şu ölçüdeki bir tableti koyabiliyorsunuz. Bunun dışındaki X bir tableti koyabilir misiniz? Onu bilmiyorum. Ama herhalde buna giren bir şey olması gerekiyor. Şimdi Citroen C dördün iç mekan ayrıntıları da böyleydi arkadaşlar. Gelin şimdi sürüşüne geçelim ve bu modelde bir onda beş litrelik turbo dizel makinenin performansı nasıl, ekonomisi nasıl, nasıl hissettiriyor ve tabii ki C dörtteki konforlu süspansiyonlar size neler yaşatıyor? Gerçekten konforlu mu? Gelin onlara bakalım.
Ve gelelim Citroen C dördün sürüşüne arkadaşlar. Hemen Citroen dediğimiz zaman aklımıza böyle konforlu bir yapı geliyor. Konforlu, e, süspansiyonlar geliyor. Evet, konforlu süspansiyonlar var mı? Kesinlikle var arkadaşlar burada. Hatta üzerinde öyle güzel bir süspansiyon sistemi yer almış ki böyle birçok farklı derin çukuru veya ne bileyim işte bir yerden atladınız mesela veya çok bozuk zemine denk geldiniz. İşte bu bozuk zemine geldiğinizde o süspansiyon sistemi çok güzel çalışıyor ve konforunuzu bir hayli üst seviyeye taşıyor. Ve o süspansiyon sistemiyle birlikte adeta böyle uçan halı etkisi yaşıyorsunuz. Mesela buraları böyle yaylana yaylana gidiyorum. Adeta sanki böyle E segmenti veya D segmenti bir otomobildeymiş gibi hissediyorum. E tabii ki bunun yanında bir de yalıtım da iyi konumda. Sadece böyle biraz rüzgar sesini duyuyorum. O da büyük aynalardan kaynaklı. Yol sesi fena değil. Bir de dizel makinenin gürültüsü biraz içeride kalıyor. Ben bu segmentte daha iyiler var mı? Evet var tabii ki. Ama genel anlamda baktığınız zaman C dört başarılı işler çıkarıyor. Şimdi böyle yumuşak süspansiyonlar kullanılmış ya, acaba akıllarda işte çok fazla yana yatma eğilimi var mı diye bir algı oluşabilir. Onu hemen şurada küçük bir testle öğreneceğiz. Bu arada sürüş modu da var. Sürüş modlarından sport da seçeyim biraz daha iyi gözlemleyebilmek için. Mesela bakın şurada yatırıyorum. Fena değil ya. Aa, çok iyi. Kafayı içeride tutmaya gayret gösteriyor. Elektronik sistemler çok güzel işliyor. Yani size böyle çok fazla rahatsızlık vermeden hani otomobili rayında tutmaya çalışıyor ama çok şaşırdım gerçekten. Hani otomobilin kafası içeride tutulması için baya baya çalışıyor. Yani direksiyon sistemi biraz hissiz ama yani çok üst limitlere çıktığın zaman hissiz ama hani yine içeride tutmaya çalışıyor. Güzel. Yani yana yatma eğilimi tabii ki birazcık hissediyorsunuz yumuşak süspansiyonlardan kaynaklı ama o çok böyle korkutucu değil. Yani bu kadar konforlu bir yapıda ki bir aracın böyle daha fazla böyle jöle kıvamında olmasını beklerdim ama bayağı sizi virajlarda destekleyen bir yapı var. Şimdi gelelim makineye. bir nokta beş litrelik dizel makine var burada. P S A grubunun başarılı motorları arasında. bir nokta beş litrelik makine yüz otuz beygir güç ve üç yüz Newton metre tork değeri sağlıyor. sıfır yüzü on nokta altı saniye ve tabii ki sekiz ileri tam otomatik şanzımanla kombine ediliyor. Hemen şöyle bir soru gelebilir. Abi yüz yirmi kilometre saat hızda, e, işte kaç devirde gidiyorsunuz? Ben sizin için test ettim. bin dokuz yüz devir bandında gidiyorsunuz. Böylelikle yakıt ekonomisi yapmayı sağlayabiliyor bu model size. E, yakıt ekonomisi demişken fabrika verileri ne durumda derseniz üç nokta sekiz litre gibi böyle çarpıcı bir değer var burada. O üç nokta sekiz litrelik fabrika değerini tutturabiliyor musun abi? Tabii ki tutturabiliyorum.
Ve hani şöyle söyleyeyim size, kasarsam bayağı üç nokta sekiz yaktığım durumlar da oldu. Daha performanslı kullanırsam işte beş buçuk altı litreler bandında gidip geliyorum. Tabii ki çok fazla böyle sınırları zorlarsam o zaman yedi sekiz litrelere çıktığım zamanlar oluyor. Şimdi bu konuda elimi kuvvetlendiren detaylardan bir tanesi Eco modu. Eco modunu aldığım zaman gaz iyice sünger pozisyonuna giriyor. Sünger pozisyonuna geldikten sonra bakın tep-, şu an gaza basıyorum, tepki vermiyor. Bir spor modu var. Spor moduna geçtikten sonra evet biraz daha böyle performanslı bir yapı size sunuyor ama sadece gaz pedalı tepkileriniz artıyor. Yani herhangi bir süspansiyonun sertleşmesi gibi bir durum olmuyor. Direksiyon da sertleşmiyor. Adeta böyle orta karar bir yapı karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Normalde işte sportla Eco'nun arasında bir performans sunuyor. Eco modunu aldığınız zaman e, süzülme modu da var. Yani yelken modu diyoruz biz buna. Gazdan ayağınızı çektiğiniz zaman hemen e, vitesi boşa alıyormuş gibi bir hissiyat yaratıyor. Bu da burada sunulan ayrıntılardan. Ve tabii ki dikkat çekici detaylardan bir tanesi, hani özellikle C hatchback segmentinde oynuyorsunuz. C hatchback segmentinde oynayan otomobiller genelde böyle yol tutuşa, işte ne bileyim mesela Focus gibi, işte üç yüz sekiz gibi böyle daha iyi yol tutsun, işte hani konfor hani ikinci planda kalsın gibi böyle düşünceler olurdu. Ama Citroen'de gördüğünüz kadarıyla bakın mesela ufak tefek çukurlar var burada. Bayağı puf puf geçiyorum. Citroen konfor konusunda bayağı kafayı takmış durumda. C dört Cactus, C beş Aircross'ta özellikle. Yumuşak süspansiyon kullanmayı çok seviyor. O sebepten dolayı böyle buraları geçerken bayağı sorun yaşamıyorsunuz. Mesela şurada derin bir çukur var. Pıt pıt geçtim yani. Ve Citroen yetkilileri şöyle güzel bir haber daha veriyor bize. Yani ilerleyen dönemlerde C dördün elektrikli versiyonu da olacak ve Türkiye pazarında satılmayı düşünüyor. Yani tamamen elektrikli bir makineyle geliyor ve güçlü olacağını düşünüyorum. Hibrit versiyon yok ama tamamen elektrikli versiyon, e, Türkiye pazarında olacak arkadaşlar. Şimdi gelin, e, fiyat ve işte donanım detaylarına beraber bakalım. Şurada bir durayım. Detaylıca size bunları aktarayım arkadaşlar. Güvenlik sistemlerinden bahsedeyim arkadaşlar. Acil durum fren destek sistemi, çarpışma uyarı sistemi, kör nokta uyarı sistemi, şeritte tutma as-, asistanı, adaptif hız sabitleme sistemi, sürücü dikkat uyarı sistemi, işte hız levha tanıma sistemi ve benzeri birçok şey var. Head-up display mesela var. yüz seksen derece geri görüş kamerası var. Citroen C dört Feel, Feel Bold, Shine ve Shine Bold olmak üzere dört farklı donanımla geliyor. En baz donanımda, yani Feel'da dediğimiz işte kapaklı jant var orada. E, ön arka kol dayama yok. Yani en baz donanımda artı beş milimetre Dolgulu koltuklar var. on beş milimetrelik dolgulu koltukları üst paketlerde alabiliyorsunuz. İşte dijital gösterge paneli yok. Head-up display yok. Feel Bold'a geçtiğiniz zaman işte bazı güvenlik donanımları yok hala daha. İşte bu bazı güvenlik donanımlardan bahsettiğim işte adaptif hız kontrol sistemi, kör nokta gibi bazı güvenlik donanımları yok. Deri direksiyon e, Feel Bold'la geliyor. Yani en baz donanımda deri direksiyon yok. E, ve tabii ki tablet desteği, hani az önce de gösterdiğim tablet tutucu Feel Bold donanımla geliyor. Burada tabii ki sürücü kol dayaması geliyor Feel Bold donanımda. Shine'da ise ön arka park sensörleri geliyor. Ee, ön arka kol dayama geliyor. Head-up display geliyor ve tabii ki on beş milimetrelik dolgulu koltuklar geliyor. Tabii ki bir de ekstradan açılır cam tavan Shine donanımla geliyor. Peki abi fiyatlar ne durumda derseniz eğer, yani ben işte manuel alacağım, yüz beygir alacağım, altı ileri manuel şanzımanla birlikte benzinli paket tercih edeceğim derseniz eğer, ki zaten sadece yüz beygirlik benzinli model e, manuel olarak satılıyor. Şu anki fiyatı, kampanyalı fiyatı iki yüz on dokuz bin liradan başlıyor arkadaşlar. İşte bir iki otomatiğe geçerim ben, e, Feel Bold alırım, bir üst pakette de geçerim derseniz üç yüz yedi bin lira. Ve tabii ki en dolu böyle benzinli ve güçlü makine, yani güçlü makineden kastım da yüz elli beş beygirlik versiyon Shine Bold'la geliyor. Onun fiyatı üç yüz kırk yedi bin lira şu an. Ama tabii ki şunu da söylemem gerekiyor. bir beş dizel yüz otuz beygirlik makine de üç yüz altmış yedi bin liraya geliyor en dolu haliyle aldığınız zaman arkadaşlar. Citroen C dört ile ilgili anlatacağım tüm detaylar böyleydi arkadaşlar. Varsa anlatmadığım detay, eksik olan, abi şunu da anlatmadı, şunu da es geçti dediğiniz detay varsa aşağıya yorumunuzu yazın arkadaşlar. Oradan size zaten anında cevap veriyorum. Bir başka testte, bir başka konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.